Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Çamaşır makinesi nasıl çalıştırılır ve çamaşır makinesi ile ilgili olan videolarımız çokça izlendiği için bu sefer de beyaz çamaşırları neyle yıkayalım, nasıl daha çok beyazlanır diye bir video çekmek istedim. Ben birçok şey denedim. Birçok alternatifi çamaşırlarımda uyguladım ama hiçbirisi bunların ikisi kadar iyi sonuç vermedi. Yeni başlayanlar, çamaşır makinesinde beyazlarının daha beyaz olmasını isteyenler, koltuk altındaki sarı lekelerden hoşlanmayanlar için iyi bir çözüm. Birkaç yıkamada etkisini mutlaka göreceksiniz. Şu Persil'in yüksek performans, benim kullandığım deterjanlar Persil yüksek performans hijyen ve bu da şokta satılıyor. Mintax tül ve çamaşır beyazlatıcı. İkisini karıştırıp çamaşırlarda kullanıyorum. Oldukça iyi sonuçlar alıyorum. Dilerim sizin de işinize yarar. Kanalımızda videolarımız devam edecek. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.